Terence Sıktım senin belanı, bekle hele.
Ne var lan?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Gel gel. Gel oğlum gel. Gel, nereye kaç?
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Ay hoştu lan kodumunun.
Ama öyle bir şey yok. Onu yemedim. Onu yemedim ben. Onu yemedim. Kuşlar saldırın ona.
Ya öbürü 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 be kardeşim ya.
Anlaşıldı, tamam. Ne oldu lan?
Yemiş.
Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bana bugün karşı ormana basıyoruz abi. Bir saniye.
Uf, karı kim lan? Vay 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 arkadaş. Gerçekten inanılmaz bir bayansınız. Yalarım.
Bir rakibi katlettin.
Girin beyler. Girin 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 girin.
Okunuzun gelmişini geçmişini.
Allah kahretsin, alamadım ya. Şu niye otomatikte kalmış, Allah kahretsin. Onun dışında arkadaşlar bakalım bitti talon oynayacağız. Karşımda Diana var, nasıl bu oyun bizleri bekliyor. Hep beraber iyi seyirler. Oğlum atma atma.
Normal atmadım ama sert attım.
Moruk büyük ihtimal bu korkak oynayacak, anlaşıldı. Ben bunu kesmeyeceğim. Bota gidip bottaki Lux'ı, Draven'ı keseceğiz.
Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Ne oluyor lan? He?
Hayırdır lan?
Hayırdır oğlum? Sinirlendim tamam mı? Benim de kafa attı böyle cama kadar gittim baktım.
Bir şey diyeyim mi? O W'nun geri dönüşünü yemedi ya. Ben orada bittim.
Bu hikayede yanan ben oldum.
O W'nun geri dönüşünü yeseydi ölecekti büyük ihtimal.
Amına koyduğumun yalancısı seni.
Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi? Allah ekber.
<laughs> Derdin ne oğlum senin? Ne yapıyorsun lan?
Ulan bayan çok güzel de dengesiz galiba.
Manyak. Vallahi manyak ha.
Sen manyak mısın lan? Evet manyak.
Hadi atla lan. Gel atla gel.
Olmaz. Olmaz.
Baba bayağı adamı şu an darladım. Minyon almanın peşinde ama aldırtmıyorum şu anda. Gel oğlum.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Gelsinler, önemli değil. Önemli değil. Gelsinler kardeş ya.
Ecel gelmiş de.
Demek öyle. Ben bunu yanınıza bırakır mıyım oğlum? Jarvan.
Kaç oğlum kaç oğlum.
Bak şimdi sana neler yapıyorum. İzle aslanım. Beyler hemen buradan bir aşağı inelim. Ne var lan? Dayana ne var? Severim senin belecüğünü diyor. Balcuğunu mu? Ama ne oldu, ne oldu lan buna? 2 dakika. Oo, selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan belki bu çocuğu ha. Ne kodum 3 tane pres nedir lan piç? Ha? Öyle mi mesleğe geliyorsun?
Ağlama. Niye ağlıyorsun Kürt?
Ha? 3 tane pres nedir lan anası?
Heval. Bir biberon vereyim yavrum.
Ha? Senin ana senin.
Bu ne konuşur oğlum bitti ha? Biz bir kill alaydım orada beklesen. 5 level olmuşsun ama.
Adam olamamışsın. Çık git. Bir daha da gelme.
Atla. Gel.
Götün yemez senin. Bana diyor ki gelsene gelsene. Heyecan yapma oğlum. Heyecan yapma. Ben istediğim zaman. İşin keyfi orada zaten. Yazı yazma. Eruhlu yazı yazma. Irzını senin bak.
Ne olsun istiyorsun oğlum sen? Birazdan içinden geçeceğim. Bak kaşınma çocuk. Bak video başlığı yaptırttırma kendini bana zorla. Bekle 2 dakika bekle.
Sen de biraz bekle artık. Bekle canım 2 dakika ne olacak ki?
Kes lan. Amına kodumun oğlu.
Bana öyle bakma.
E E E E Daha dur. Daha bak bu avansım olsun sana, tamam mı? Normalde ölmemem gerekiyordu. Bak dive böyle at. Ben dive atmadım ki. Oyun başı flash'la girmişim ya. Dive mı? Dive. O dive mi? Ha. Bu dive görmemiş beyler, bir saniye. Bir saniye, bu kızımız yeni. Gel sen önce bir bakayım Jarvan. Önce senden intikam alacağım kanka. Tamam mı? Sen önce bir kırmızına git bakayım. Bakayım buradasın daha doğrusu. Yaklaş moruk. Tut onu önden kapatın beyler. Süpersiniz. Gelin gelin gelin, tamam. Gel sen gel sen.
Aman benim adamı kesiyorlar.
Beri bak beri beri.
<laughs> Jarvan da oldu orada. Jarvan kaçar oradan. Arttaya bakıyordum. Bakma soktum. <laughs> Şu milyonları alalım beyler hemen arkadakileri seri seri. Oraya arkadakini zıplayacağım birazdan. Hop.
Zengin oldum.
Şimdi dönmemiz lazım. Önüne bak oğlum, önüne bak, bana böyle uzun zamandır böyle bir adam gelmiyordu derken şurada Jarvan'ı yakaladı. Büyük ihtimal keser o. Tamam kesti, kaldı, şaşırdı çünkü şeyi. Tamam şimdi gidelim abi koridora tekrardan. Evet tekrardan. <clears throat> Beyler tekrar kim sesime ne oldu?
Sönmez. Noch drei Jahre. Öldün ana koydumun çocuğu. Öldün öldün. Bir ezan sesi duysan teslim olacaksın zebaniye. Ölmüşsün.
Evet. Heh. Beyler tekrar yeni uyandım da abi. <laughs> Beyler tekrardan aşağı iniyoruz. Şimdi bakalım şu adamları keselim. Lux'ın canı gene yok gibi görünüyor. Beni fark etmediler. Geliyorum sinsi sinsi. Kızlar. Aha totem var. Aha. Uy. Aha. Erere.
Uy aha.
Tamam, Lux'ın hala manası yok abi. 60 manası varmış. 50'ye atıyor. Tüh, onu kesmem zaten zor olacaktı. İyi iyi, güzel oldu. Şifalarını aldık. Bot report. SS ver. Aha öldü. Aha öldü. Vallahi öldü. Aha bende. Bırak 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 bırak. Abi ben alacaktım ya. Gel gel. Gel oğlum gel. Gel, nereye kaç?
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Ama öyle bir şey yok. Onu yemedim. Onu yemedim ben. Onu yemedim. Kuşlar saldırın ona.
Ya öbürü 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 be kardeşim ya.
Ne oldu lan?
Yemiş.
Ağla. Aynen moruk. Geldiler önüme 3 tane bir canlı kill koydular. Ben de öldürdüm. Aynen moruk. Tam free kasmak bu oluyor zaten. Gidip sen sağa sola gidip kill alınca free kasmak oluyor moruk bu.
Hey Sikilaçi gel.
Gel hele bir konuşak ya Allah aşkına, gözünün yağını yiyem ya.
Bir.
Omuzumda ağlayan bir sen.
Bal mı sürdün götüne?
Abi olamaz böyle bir şey ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi iyisin teneke. Bahaneler Allah kahretsin. Öldüm. <laughs> O nasıl çıkış? <laughs> Ne oldu lan? Anten gene kestim. Konuşsana oğlum. Bak konuş konuş. Konuş, böyle eline verdiklerim konuşmuyor moruk böyle. Bir yerden sonra böyle atar gider yapanlar ölünce susmaya başlıyorlar ya. Aa sen Darius'u mu keseceksin lan? Geliyorum moruk. Geliyorum, siyah beyaz oynattık adamı zaten. Birazcık dayan. Haydi be. Gelin lan gel.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok aslanım. Aldı, onun ultisi var mı ya? Aa yokmuş. Tamam gayet güzel. Ben şunu çalabilirsem çalayım. Çalamayacağım ama büyük ihtimal. Bakayım kanama anamı var. Alıyorum lan. Vallahi alıyorum. Aldım. Al vallahi aldım ölmeden. Kanka çıktım oyundan. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Ağlatırım anam. Nasıl zoruna gitti biliyor musun? Eyvallah moruk, senin de eline koluna sağlık. Beyler durum şartlar bu şekilde. Şimdiki hedefim Jarvan, bir saniye. Jarvan. Jarvan. Ölme. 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 Ölme oğlum, çocuk şey yoluna gitti. Bari kili alsaydı lan. Biraz kötü oldu onun için ama olsun da. Keke gel kule altı girek senden master. Hadi. Oo Allah, keşke atlasaydım be. Keşke atlasaydın, yetmedi ucu. Ve FF geldi arkadaşlar. Çıtır 10 dakikalık ya da 8 dakikalık bir video olmuştur ama montajı çok güzel olmuştur büyük ihtimal. Çıkarken beğenirsen, abone olursan sevinirim. Yarın upuzun bir video olacak. Bu video çok kısa oldu diye. Çünkü zamanım yoktu bugün, kusura bakmayın. Ben montajı yetiştirmek zorundaydım.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?